Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC ve USDC için çok önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. USDC'ler önümüzdeki zamanlarda dolaşımdan çekilmeye başlayacak. Onlarla ilgili detayları da konuşacağız. Fakat dilerseniz ilk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayalım. LUNC Coin'de son 24 saatte %2.43'lük yükseliş görüyoruz fiyatta ve hacmine baktığımızda ise %13.32'lik yükseliş yine burada da söz konusu. Hacim çok fazla yükselmemiş durumda. Fiyat güzel diyebileceğimiz seviyede yükselmiş çünkü market cap'e baktığımızda 89. sıraya yükselmiş, 91'lerdeydi. Yukarıya doğru tırmanışı başlamış durumda. Dolaşımdaki arıza baktığımızda 5 trilyon 799 milyar 689 milyonluk LUNC Coin arzı görüyoruz dolaşımda. Burada da gün içerisinde yaklaşık 100 milyon 90 milyon seviyelerinde LUNC'un azalmış olduğunu söyleyebiliriz. Tabloya baktığımızda tabloda hafif yukarı ivmeli bir yükseliş görüyoruz. 7 günlük tabloda da yavaş yavaş bu düzelmenin başladığını gözlemleyebiliyoruz. Burada XRP'nin gerçekten önemli etkisi oldu. Geçtiğimiz aylarda da yine aynı şekilde XRP sayesinde biliyorsunuz piyasaya yüklü miktarda para girmişti. Anlık yükselişler sayesinde yine dün akşam da buna benzer bir olay gerçekleşti. XRP'deki anlık yükselişle birlikte XRP lehine çıkan bir sonuçla birlikte güzel bir yükseliş gördük. Piyasaya da zaten görebileceğiniz üzere yüklü miktarda para girmiş oldu. Genel market cap'e baktığımızda burada da büyük bir yükseliş var diyebiliriz aslında. %3'lük yükseliş var. 1 trilyon 120 milyar dolar seviyesine ulaşmış durumdayız. Burada da güzel artışlar olduğunu tekrardan belirtelim. Şimdi USDC'ye geçecek olursak USDC'de de yine LUNC'a benzer bir tablo görüyoruz. Fiyat bazlı biraz daha az bir yükseliş. Yine hacim bazlı da az bir yükseliş var. Fakat ilerleyen süreçte bizi asıl ilgilendirecek USDC. Biliyorsunuz şurada hemen paylaşalım. 800 milyon USDC'nin yakım durumu söz konusuydu biliyorsunuz. Sonrasında işte o cüzdana erişim bulunamıyor vesaire derken o cüzdanın 800 milyon USDC'nin bulunduğu cüzdanın kara listeye alınması karara bağlandı. Yani 800 milyon USDC yine bir şekilde dolaşımdan çekilecek. Şimdi bununla ilgili Terra Haber portalının paylaşımı var. 800 milyon USDC'nin bulunduğu cüzdanın kara listeye alınması konusunda Terra Classic LUNC L1 ekibinin yazılımsal çalışmaları başlattığı bilgisi var. Gerekli düzeltmeler yapıldıktan sonra USDC'ler dolaşımdan çıkarılacak demiş. Buradan takip edebilirsiniz demiş ve Linkte de kodlamalarla ilgili detayları görüyoruz. İlgisi olan arkadaşlar buradan detaylı bir şekilde bakabilir. Bizi ilgilendiren konu şu: USDC hakkında geçtiğimiz sene Aralık ayından beri dolaşımdan arz çekilsin, toplam arz yakılsın, USDC yakımı başlasın, USDC 1 dolara sabitlensin derken pek çok oylama başlatıldı ve bunların arasında yine en azından her ne kadar yakım yapılmamış olsa da kara listeye alınacak ve bu cüzdanın kara listeye alınmasıyla birlikte aslında dolaşımdan yüklü miktarda USDC'nin %10'luk bir kısmının dolaşımdan çekilmesi bekleniyor. Bu fiyata nasıl etki eder? Gayet güzel bir şekilde fiyatın yükseleceğini açıkçası düşünebiliriz. Tabii henüz fiyatlanmadı. O da ayrı bir pozitif şey oldu. Evet, oylamalarla birlikte hani 800 milyon USDC'nin yakımı ile ilgili oylamalarda USDC'nin aşağı yukarı volatilitesinin artmış olduğunu görmüştük ama henüz fiyatlandığını açıkçası düşünmüyorum. Bu sebeple bu gerçekleştikten sonra USDC'de güzel yükselişler görebileceğimize inanıyorum. Aynı şekilde USDC'nin yavaş yavaş düzelmesi, USDC'nin 1 dolara yaklaşması demek aynı şekilde LUNC'un hem yakımlarının artması demek hem de fiyatının artması demek. Bu Luna'ya bile yarayacak bir haber arkadaşlar. 800 milyon USDC az bir miktar değil. Şuradan hemen paylaşalım. Zaten toplam arzına baktığımızda 9 milyar 786 milyon 800 milyon desek bu küsuratı gidecek, buradan düşünmek lazım. Ve şöyle de bir durum söz konusu. 9 milyarın altına düşecek ve aslında psikolojik bir destek kırılmış olacak. Sonrasında belki yakımlarla birlikte USDC'nin de arzının düşürüldüğünü ve 1 dolara sabitlenmesinin görülebileceğini açıkçası düşünüyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. LUNC ve USDC'de durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, USDC olsun, herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.